Merhaba arkadaşlar, bugün e, bilgisayarıma S S D diye bir şey taktım. S S D diye yazılıyor. Arkadaşlar bilgisayarım aşırı şekilde hızlandı. Arkadaşlar şimdi ben size göstereyim mesela. Ee, böyle bak arkadaşlar, sisteme bastığınızdan giriyor şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle. Aynen de giriyor. Yani aşırı şekilde bir güzel uygulama arkadaşlar. Yani güzel. Ee, mesela arkadaşlar şu Microsoft Edge'ye basıyorum. Anında giriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra müziklere basıyorum. Biliyorsunuz benim ee, taktırmadan önce bilgisayarımın ne kadar yavaş olduğunu biliyorsunuzdur. Arkadaşlar BlueStacks bile çok kasmıyor yani arkadaşlar. Göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi. Çok kasmıyor yani. Ee, ben yükledim, kurdum. Yani çok kasmıyorum. Game Loop'u artık kullanmıyorum. Yani o kadar hızlandı ki. Arkadaşlar şimdi ama bunu S S D'yi taktırırsanız arkadaşlar şöyle bir şey verecekler size. Ee, bu şeyi içine bir e, bilgisayarınızı tamamen sıfırlıyorlar. Ee, şöyle bir size göstereyim. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şey. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Yani bayağı bir e, gerçekten hızlandırıyor bilgisayarı. Öyle bir şey veriyorlar size. Şöyle de kablosu oluyor arkadaşlar, göstereyim. Şöyle kablosu oluyor arkadaşlar. Takıyorsunuz şu tarafını bilgisayara. Bir, şu tarafını bilgisayara takıyorsunuz arkadaşlar. Ee, şu tarafını da şuraya takıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bayağı bir şekilde e, hızlandı bilgisayar. Adamlar bilgilerinizi bu diskin içine atıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ses geldi. Şimdi bir bakalım. Bunun içinde C D var arkadaşlar. Ama e, küçük. Küçük ama arkadaşlar hafızası bayağı bir büyük. iki yüz elli bin, iki yüz elli gigabayt mı ne arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Şurada gözükecek zaten. İşte arkadaşlar şuraya geliyor. Buradan e, bilgilerimi aktardım ben buraya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.